Başlayalım mı? At bakalım zarını.
Seray, oyun mu oynayacaksın babayla?
Dur. Bir daha.
Yeşil.
Aa, arı yakalama oyunu.
Tamam, yeşil. At, çek bakalım yeşil.
Hadi bakalım kim kazanacak acaba?
Bir tane çekiyorsun, tamam mı? Aferin. Hadi bakalım bana ne gelecek. Hadi. Çektiğini böyle yanına koyuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ah, bana da yeşil geldi. Aldım. Al bakalım, sende sıra şöyle.
Şimdi ben.
At bakalım.
Bakalım kim kazanacak?
Hı. Mavi.
Mavi.
Çek bakalım mavini.
Bozuk mavi.
Hmm. Hadi bakalım, ben de atıyorum. Seray, böyle atacağız bak. Dinliyor musun beni? Kırmızı.
Bak. Yeşil.
Yeşil. Çek bakalım. Atıyorum.
Bende üç var.
Ah, bana da mavi geldi. Sıra sende.
Bende de üç.
Hadi bakalım, sen de at. Şöyle böyle atacaksın. Böyle atacaksın. Yeşil. Hadi bakalım.
Yeşil.
Acaba kim kazanacak? Kim daha çok arı, arı
Ben kazanacağım.
Hmm,
Ben
dökecek acaba?
mavi.
kazanacağım.
Seray mı kazanacak?
Çektim.
Al anne.
Hadi şimdi sende sıra.
Kırmızı. Çektim.
Atıyorum.
<laughs> Bende dört var. Dört, dört, dört.
Atıyorum.
Hadi bak baba baba çekiyor şimdi.
Bir, üç. Ben
Hmm, yeşil.
bir, iki,
Seray,
Hangisi gelsin?
üç, dört, beş, altı.
hazır mısın? Hadi.
Bende altı var.
Hadi sende sıra.
Tamam hadi. Sen de sıra bakalım. Kırmızı.
Kırmızı.
Eyvah eyvah.
Aa, gidiyordu.
Allah. Dur şunları şöyle yapalım.
Az kalmıştı.
<laughs>
Bakalım ilk kim düşürecek?
Ah, ben de kırmızı. Hmm.
Aa, dökülüyorlardı.
Yeşil.
Yeşil.
Bakalım.
Mavi.
Mavi. Ah.
Ah.
Olmadı.
Bakalım Seray
Yeşil.
Yeşil.
düşürebilecek mi?
Üç.
Ama yavaş tek çek çekeceksin.
Ah.
Ver bunu koyalım. Bekle bir dakika, bunu koyalım yerine. Bir tanesini yerine koyalım şöyle. Dur, tamam. Şimdi ben de sıra. <laughs> Yapma ama.
Bak.
Kırmızı geldi. Tamam, şunu al.
Şimdi Seray'da sıra.
Şimdi ben.
Mavi. <laughs>
Bana da mavi geldi. Yavaşça çektim.
Kırmızı.
Yavaş da.
Aa, bir tane arı düştü. <laughs>
<laughs>
Kırmızı bir tane kazandı.
Seray bir tane kazandı.
<coughs> Hmm, atıyorum. Ama ne dedik? Onu bırakayım mı oyunu?
Birer tane birer tane.
Ee,
O zaman bu koy onu oraya.
Sırayla.
Tamam, geçti artık oyun. Bırak, çıkarttın onu.
çıkarttım geçtim.
Bir daha böyle yaparsan ama böyle güzel oyun oynanmaz.
Şimdi babada sıra çünkü beklemen gerekiyor.
Kırmızı. Hmm, şunu alayım.
Ay!
Ah, olmadı be.
Ay bunlar gerçekten ayı.
Hadi şimdi sen at.
Hadi bakalım, sıra sende.
Evet arı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Yavaşça çek. Yavaşça. Evet. Mavi. Hadi bir tane de bana düş ya. Üf.
Babaya düşmüyor.
Mavi. <laughs>
Kırmızı.
Yeşil.
Gene düşmedi.
Bende bir sürü var.
Mavi. Ah
Ah
Bende bir
be.
be.
sürü var. Mavi.
Ah ya düşüyordu.
Geliyorlar. Seray.
Az kaldı geliyorlar.
Ay bana bana.
Kırmızı.
Ah.
Ah, olmadı be.
Acaba Seray'a düşecek mi?
<laughs> Kırmızı.
Kırmızı. Yavaş.
Ah düşüyordu, az kalmıştı.
Hadi bir mavi gel. Yeşil dur.
Bekle babada. Ah bir tane babaya kazandı.
Ah, bir tane de ben kazandım.
Evet, ikimiz bir tane kazandık.
Kırmızı geldi sana da bak. Kırmızı çek bakalım. Attın mı? Attın mı? Mavi.
Mavi.
Hadi çek bakalım. Oo!
Ah.
<laughs> Gene kazandın.
İki tane.
Yaşasın.
Atıyorum. Hazır mısın?
Şimdi baba babada sıra. Hadi bakalım.
Bekle,
Mavi.
Ay ben sana ben sana.
bekle, bekle. Hayır bekle. Ben alacağım.
Hayır hayır. O zaman baba kazanıyor.
Bekle.
Ah bir tane de babaya geldi.
Ah, bir tane de bana geldi.
Şimdi
Sıra
Şimdi ben.
Seray'da.
sende. Kırmızı.
Bir daha.
Kırmızı, kırmızı var, kırmızı bak.
Bak kırmızı var.
Kırmızı var orada.
Onu çekebilirsin.
Ha.
Kırmızıyı çek bakalım.
Oo bir sürü. <laughs> Topla.
<laughs>
Bekle. Be hayır, öyle yok, öyle yok, öyle yok.
Tamam.
İçinden almak yok.
Güzel.
Bekle şimdi babada sıra.
Üç kağıt yapma. Kırmızı yok. Ver bir daha atalım. Yeşil.
Yeşil. Oo, ben sana vereceğim.
Ah. Teşekkür ederim. İki tane de bana geldi. Hadi bakalım.
Şimdi ben.
Hadi bakalım Seray. Bekliyorum.
Kırmızı yok. Bir daha at.
Kırmızı.
Bir daha at.
Aa.
Oha, hep kırmızı geliyor ya.
Ya.
Hadi güzel at.
Yeşil.
Yeşil.
Ah, düşmedi.
Ah be olmadı.
Sıra bende. Hadi mavi.
Bende on
Allah, Seray mavi
Seray
tane var
geldi.
mavi.
değil mi?
Baba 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 çekiyor. Ah be bir tane geldi.
Ah, bir tane geldi be.
Şimdi Seray'da. Hadi bakalım.
Seray. Hadi mavi atarsan yaşadın. Mavi.
Mavi hazır mısın?
Mavi.
Wow, bir sürü düştü.
Dur bekle bekle.
<laughs>
Sakin ol. Sakin. Heh.
Seray bir sürü kazandın ya.
Tamam.
<laughs>
Ama olmaz ki ya.
Kaç tane oldu öyle, inanmıyorum.
Yeşil.
Babada sıra.
Bir tane düştü ya.
Babaya bir tane düştü sadece.
Şimdi ben, ben.
Hay Allah ya.
Bak şuradaki takılmış ama düşmüyor onlar ya. Bak. Bir sürü yedi. Ama ben
Şimdi
Seray
ben de çok
ben.
kazandı.
ben de çok az oldu ya.
Şampiyon Seray.
Baksana ya.
Yaşasın.
Hadi.
Aferin Seray'a.
Sıra bir, iki, üç, dört, beş, altı.
beş oldu ama orası.
Hayır bu beş değil, şu beş.
Şu anda beş orası. Tamam bak bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi koyarsan altı olacak.
Altı,
Evet. Buraya koy.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Tamam yedi.
Baba bir daha say.
on üç oldu. Tamam sen devam et.
Ay sen devam et.
On dört, on beş, on altı, <coughs> on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Ben de yirmi tane kazandım.
Wow, aferin. <laughs> Harikasın.
Ben de şuraya bak ya. yedi tane var topu topu ya.
Ah, baba çok az kazanmış.
Hepsini sen almışsın.
Şampiyon Seray.
Evet.
Güzel oyundu. Tebrik ederim.
Winner Seray.
Güzel oyundu.